Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 4000 liraya oyuncu bilgisayar toplayacağız. Öncelikle bu oyuncu bilgisayarın hangi oyunlarda ne kadar FPS verdiğini ekranda görüyorsunuz. Siz FPS değerlerini incelerken şunu belirtmek istiyorum. Biz güncel olmak adına videolarımızı her zaman günü gününe yapıyoruz arkadaşlar. Mesela şu an izlediğiniz bu video bugünün sabahı çekilmiştir. Fakat dolardan ötürü fiyatlar değişkenlik gösteriyor ve topladığımız sistemin fiyatı ilerleyen günlerde artabilir. Stoklar bitebilir. Bilginiz olsun. Ondan ötürü kusura bakmayın arkadaşlar. Yani aslında günübirlik izleyenler bu videodan faydalanabilir. Fakat ertesi gün veya 2-3 gün sonra izleyenler fiyat artışına uğrayabilir veya stokların bitimine uğrayabilir. Bilginiz olsun diyorum ve videoya başlıyorum arkadaşlar. Evet, ilk parçamız Gigabyte'ın B450 modelli anakartı, 577 lira gibi bir ücreti var. Şu anda en ucuz sitelerden biri burası arkadaşlar. Overclock destekliyor. Bu sefer A320M serisinden seçmedik yani. Zaten o seri artık kullanmamayı da düşünüyorum. Çünkü overclock desteklemediği için çok şikayet geliyor bu konuda. Ondan ötürü A320 serisini bir daha kullanmayı da pek düşünmüyoruz arkadaşlar. APU sistemler hariç. Ve bir sonraki parçamıza geçiyorum. Bir sonraki parçamız işlemcimiz arkadaşlar. İşlemcimiz Ryzen 5 1612 nanometre. Buraya dikkat edin arkadaşlar. 12 nanometre, yani burası çok önemli bizim için. Her zaman Ryzen 5 1600 alırken unutmayın 12 nanometre tercihiniz olsun. Gerçekten çok çok fark ediyor yani diğer modeliyle. O yüzden 12 nanometreyi her zaman tercih ediyoruz arkadaşlar. 812 lira gibi bir ücreti var. Bunu da sepetimize ekliyoruz. Zaten sol altta sepet fiyatının ne kadar olduğunu her zaman görüyorsunuz arkadaşlar. Her parça geldiğinde fiyatın ne kadar arttığını sizlere gösteriyorum. Ve bir sonraki parçamıza geçiyorum. Bir sonraki parçamız RAM'imiz. Evet, RAM'imiz Corsair'ın 3000 MHz'lik 8 GB'lık bir RAM'i. Şunu söylemek istiyorum. Ben bir tane RAM seçmiştim biraz önce. Yani yaklaşık yarım saat önce ben bu sistemi hazırladım ve RAM'in stoğu vardı arkadaşlar. Şu anda ben RAM'i videoda gösterdim ve stoğunun bittiğini fark ettim. Hemen farklı bir RAM seçtim fakat aralarında 30-40 liralık bir fark var. Yani sistemin fiyatı ister istemez 30-40 lira arttı arkadaşlar. Bilginiz olsun bu konuda da. Bundan iki tane almanızı tavsiye ederim bütçeniz varsa. Fakat bütçeniz yoksa 8 GB da yeterli. Yani bir süre boyunca işimizi görebilir. Fakat 16 GB her zaman önerimizdir. 8-8 yapmanızı sizlerden rica ediyoruz arkadaşlar. Ve bir sonraki parçamıza geçiyoruz. Bir sonraki parçamız kasa ve güç kaynağımız. Kasa ve güç kaynağını şık seçtiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. 527 liralık bir ücreti var. 500 watt. Yani işimizi görür ve havale fiyatı 523 lira falan diyor. Yani aralarında fazla bir fark oynamıyor zaten. Buralara da çok takılmazsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Fakat farklı bir kasa tercihiniz varsa onu alabilirsiniz. Yani 500 lira gayet iyi bir fiyat. Başka kasalarda bulunabilir. Biz bunu seçtik. Çok sade ve güzel görünüyor. Zaten benim her zaman tercihim sade kasadır. Kesinlikle böyle çok ledli falan kasaları sevmiyorum ve önermiyorum da arkadaşlar. Gece karanlıkta göz sağlığını bile bozabiliyormuş. Bir yerde okumuştum. Gerçekten hiç önermiyorum sizlere böyle çok ledli kasaları. Evet arkadaşlar, bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız ekran kartımız. Gerçekten bu sefer farkı hissedeceksiniz. Ekran kartımız RX 5500 XT. Gerçekten şu anda neredeyse çoğu oyunu oynatabilir. Hatta şunu sizlere garantisini verebilirim.
Piyasadaki bütün oyunları oynarsınız arkadaşlar. Bu konuda bana güvenebilirsiniz gerçekten. Tabii ki de daha da iyisi olabilirdi fakat doların fiyatını biliyorsunuz, yani inanılmaz derecede dolar artıyor. Hatta ben bugün şöyle bir karar almıştım. Bir daha bilgisayar toplama videosu çekmeyecektim. Yani izlense de izlenmese de, aslında izlenmesi bizim faydamıza, fakat ben bilgisayar toplama videosu çekmek istemiyordum. Çünkü fiyatlar çok artıyordu. Fiyatlar arttığı için de sizlerin cebinde zarar oluyordu arkadaşlar. Ve gerçekten insanların zarar etmesini istemiyorum. Yani şu an bana soracak olursanız zaten kesinlikle bilgisayar toplamayın. Fakat bilgisayar toplayacak arkadaşlar, yani ille de toplayacağım diyen arkadaşlar için bu videoları biz her zaman hazırlayacağız arkadaşlar. Böyle bir karar aldık bundan sonrası için. Ve son parçamıza geçiyorum arkadaşlar. Son parçamız SSD'miz. Şimdi SSD'mizin yerine gidip hard disk alabilirsiniz. Yani burası size kalmış. 281 lira gibi bir ücreti var. Yani 120 GB SSD, geri kalanında 500 GB'lık veya 1 TB'lık hard disk alabilirsiniz. Bunun tercihi tamamen size kalmıştır. Fakat bizim önerimiz 240 GB'lık SSD. Çünkü işinizi görecektir. Yani böyle çok çok oyun yüklemeyecekseniz, zaten belli başlı oyunlar oynuyorsanız bu SSD gayet işinizi görür. İlerleyen zamanda da ufak bütçelerle 1 TB'lık bir hard disk alınabilir. Evet arkadaşlar, bunu da sistemimize ekliyorum. Sistemimizin fiyatı tahminim 4100 lira civarı bir şey olacak. Çünkü bizim seçtiğimiz RAM'in stoğu bitti. Yani şaka gibi gerçekten. Bunun videolarda olmasından hiç hoşlanmıyorum. Gerçekten zor durumda kalıyorum hatta. Bu sistemi almak istiyorsanız arkadaşlar açıklamaya linkini bırakıyorum. Her attığımız site güvenilirdir arkadaşlar. Yani bundan emin olabilirsiniz. Zaten çoğu bilindik sitelerden seçiyoruz. Bilinmedik siteleri genelde tercih etmiyoruz. Zaten bilmediğim siteyi de sizlere göstermem arkadaşlar. Bir defa oldu sadece. O da Boss bilişimi göstermiştim. Hemen kaldırdık onu da arkadaşlar. Yani önermiyoruz da. Çünkü çok şikayet var onların hakkında. Yani benim kendi görüşüm Boss bilişimden alışveriş yapmamanızdır. Evet arkadaşlar, bizim kasamız bu kadardı. Discord sunucumuz, WhatsApp grubumuz ve yarın büyük ihtimalle Telegram grubumuzu kurmuş olacağız. Telegram'ı neden kuruyorsun diyenler için şöyle bir şey söylemek istiyorum. WhatsApp grubumuz doluyor gibi. WhatsApp'ı biliyorsunuz 100 kişiden yukarı gruba alamıyorsunuz. Ondan ötürü Telegram'a geçmek istiyoruz. Telegram'da da 200 civarı bir limit var sanırım. En azından Telegram'da da devam ederiz. WhatsApp'ta da devam ederiz. Yani gerçekten çok güzel bir oluşum olduğumuzu düşünüyorum. Zamanla büyüyeceğimizi de düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ben hatırlıyorum 1-2 kişi olduğumuzu Discord sunucusunda, şu anda 50-60 kişi olduk. Belki de 70-80'dir bilmiyorum yani, tam bakmadım en son. Ama yavaş yavaş büyüyoruz arkadaşlar. Bu da beni çok mutlu ediyor. Zaten dediğim gibi yani şu ana kadar arkadaşlar gerçekten 1 lira bile şu işten kazanmadım. Belki ilerleyen zamanda kazanabilirim. Fakat benim performansım kazancıma göre hiçbir zaman değişmeyecek. Ben her zaman sizlere en iyisini göstermeye devam edeceğim arkadaşlar. Yani ben para kazansam da kazanmasam da her zaman sizlere en iyi videoyu hazırlayacağım. Bu konudan bir şüpheniz olmasın. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.